Evet abi, buranın olayı nedir?
Ben Selçuk Hoca, güvenlik, bekçi. Alarahan dedin geldin, hoş geldin, sefa geldin. İşte Alarahan budur. Alara Kalesi şu gördüğün dağdır.
Evet.
Çok eski zamanlarda Bizans kralı Kırfat Karayılan diye bir kral yapmış orayı. Orası ağır ceza, idam yeri, hapishane. Kimse görmeden bir tünel var, tünelden çıkarıyor. Kale içinde 20 tane zindana dolduruyor. Dağın tepesinde Müslümanı atıyor. Ölüler de o iki dağın arasında cehennem dereceleri orada yakıyorlar.
Yakıyorlar diyorsun.
Tarih 1221'de Alaaddin Keykubat geliyor. Bu kaleyi kraldan alıyor, Bizans kralından. Bu hanı yaptırıyor. Konya Alanya'ya giden kervan burada yatar. Burası kervansaray. Şurada ön tarafta eski yazı var. Karaya, denize, dünyaya hakimim. Alaaddin Keykubat tarih 1231 diyor. Mekanı cennet olsun. Bu Alaaddin Keykubat olmasaydı birimiz de yoğduk. Allah razı olsun. Bak o kaledeki tünel tehlikelidir. Siz çıktınız mı oraya?
Evet, tünelden çıktık.
Oradan bir taş düştü ben 6 sene önce yukarıdan yuvarlandı. Şu kolum kırıldı benim. 6 sefer ama 5 ameliyat geçtim. 6. ameliyat edecek kol bak iş yapamıyor.
Geçmiş olsun abi.
Şu kol için bana 20 lira bir yardımda bulunun Allah rızası için. Şu koluma yardımda bulunun. Ameliyat olacak.